Herkese merhaba, Medyablok'tasınız. Şimdi efendim, gün geçmiyor ki kendinden olmayanlara şiddet uygulayan biri daha cezasız kalmasın, birinin daha sırtı pışpışlanmasın. E, hatırlayacaksınız, Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik bir linç girişimi olmuştu Çubuk'ta ve o yumruğu atan Osman adlı inek hırsızı bir gün dahi hapis yatmadan, hatta e, tebrik edilerek, polisler tarafından sırtı okşanarak, çay ikram edilerek serbest bırakılmıştı. Arkasına cezasızlık rüzgarını alan magandalar da kendileri gibi düşünmeyenlere karşı terör estirmeye her gün devam ediyorlar. Sokak röportajında bir gencin iktidarı eleştirdiği sırada konuşmayı engellemeye çalışan bir tipin bağırıp çağırıp tehdit ettiği o videoyu bugün hepimiz izledik sanıyorum. Mecliste de sansür yasası kabul ediliyor bu esnada. Sokaktaki bu baskı yani artık evlerimize, ceplerimize, bilgisayarlarımıza taşınacak. Sokakta konuşana kötek varken evden konuşana da yasaklar gelecek. Kılıçdaroğlu'na saldırıyı da hatırlamışken, sahi Kemal Bey, e, türbanlıların mağduriyetlerini giderebildiniz mi acaba? Evet efendim. Günün Lalesi ödülü Üsküdarlı olduğunu söyleyen bu tipe gidiyor.
Devam et hadi.
Lan sen konuşma bak, seni alırım ayağımın altına.
Hadi hadi.
Hadi.
Abicim tamam tamam.
Lan elini çek.
Ne bağırıyorsun abicim?
Çek elini.
Kavga olmasın diye araya giriyorum.
Çek elini. Sen kimsin lan bana gürültü?
Gazeteci adam, gazeteci.
Sen de sen de.
Sen kimsin lan?
Hayırdır lan?
Tamam tamam.
Hayırdır?
Lan mı?
Ne oluyor ya?
Kime lan lan? Kime lan?
Beyefendi gidin tamam gidin ya.
Bak çağırırım şimdi ha.
Gidin.
Sen kimsin lan?
Kardeşim.
Abi.